Arkadaşlar, Takı Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün elimde görmüş olduğunuz bu aleti, yani bu bildiğimiz şu şekilde Paracord bilekliklerin takılıp rahat bir şekilde yapılmasını sağlayan bir alettir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde gördüğünüz bilekliğimiz bunu yapmakta, yani buna yardımcı olmakta diyelim arkadaşlar. Şimdi ben ilk başta bu aparatımızın nasıl yapıldığını ve neler kullanıldığını onu gösterelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi üzerinde bir tane bu ayaklara takılan ayarlamalı bir ayak var. Ve aynı zamanda şu şekilde kelepçeler almışız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şunlardan şu kelepçeleri takmışız buraya. Bunları bu şekilde ayarlamasını, yani ileri gidip gelmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Şuraya da gördüğünüz gibi santimleri koyduk. Santimleri koyduk ki ölçümüz, bilek ölçümüz neyse ona göre bunu ayarlayabilelim diye. İsterseniz şöyle bir deneyelim. Bakın. Şu şekilde. Şöyle taktık. Evet. Şunu da şuraya evet, takalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Böyle bir şeye sahip olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde görüyorsunuz. Böyle bir şey yapmış olduk arkadaşlar. Yani bunu kendiniz de yapabilirsiniz isterseniz ayarlamalı bir şekilde. Bu şekilde bilekliğimizi takıyoruz ve şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu böyle bir alet oluyor arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim. Şu şekilde çıkartırsınız. Şöyle. Şunu da şöyle şuradan şu şekilde çıkartırız. Ve bu şekilde bir bileklik elde etmiş oluruz.